Devam edelim. İncil'den size bir pasaj okuyayım. Matta 5, 11. İsa Mesih diyor ki, benim yüzümden insanlar size sövüp zulmettikleri, yalan yere size karşı her türlü kötü sözü söyledikleri zaman ne mutlu size. Benim yüzümden diyor İsa Mesih. Mehdi de aynısını söyleyecek. Mehdi'nin ismi yüzünden insanlar sövüp zulmedecekler. Yalan yere her türlü kötü sözü söyleyecekler. Ne mutlu size diyor. Sevinin, sevinçle coşun çünkü göklerdeki ödülünüz büyüktür. Allah katındaki ödülünüz büyüktür. Sizden önce yaşayan peygamberlere de böyle zulmettiler diyor İsa Mesih. Aynısı Mesih'te de İsa Aleyhisselam'da da Hazreti Mehdi'de de olacak. Bak benim yüzümden diyor İsa Mesih, insanlar size sövüp zulmettikleri zaman bak hem sövecekler hem zulmedecekler. Yalan yere size karşı her türlü kötü sözü söyledikleri zaman ne mutlu size. Çok sevap alırsınız diyor. Sevinin, sevinç duyun diyor bundan. Sevinçle coşun diyor hatta. Bak sevinin, sevinçle coşun. Çünkü çok fazla sevap var. Çok Allah'ın rızasına uygun bir şey. Çünkü diyor göklerdeki ödülünüz büyüktür. Ne kadar küfreden olursa, ne kadar iftira eden olursa, ne kadar uğraşan olursa, ne kadar aleyhte faaliyet olursa o kadar çok sevinç duyun ve bu sevinçte de kalmayın, sevinçte de coşun diyor. İncil'de değişmemiş bir söz. Ne mutlu yüreği temiz olanlara diyor İsa Mesih. Ne mutlu barışı sağlayanlara. Ne mutlu güzel huylu, halim huylu olanlara. Çünkü onlar yeryüzünü miras alacaklar. Yeryüzüne hakim olacaklar diyor. Kim? Mehdi ve talebeleri. Bak ne mutlu halim huylu olanlara. Çünkü onlar yeryüzünü miras alacaklar. Aynı şekilde Mehdi için de geçiyor. Ne mutlu diyor bak doğruluğa acıkıp susayanlara. Doğruyu arıyor adam. Ama acıkmış, susamış doğruya. Çünkü onlar doyurulacaklar. İlimle, irfanla, bilgiyle doyurulacaklar. Ne mutlu merhametli olanlara. Çünkü onlar merhamet bulacaklar. Ne mutlu yüreği temiz olanlara. Çünkü onlar İslam'ın hakimiyetini görecekler inşallah. Ne mutlu barışı sağlayanlara, ne mutlu doğruluk uğruna zulüm görenlere. Bak ne mutlu doğruluk uğruna zulüm görenlere. Mehdi talebelerinin tam tarifi. Çünkü göklerin egemenliği onlarındır. Yani Allah'ın dünya hakimiyetini görecekler diyor.
Evet. Ahir zamanda Mehdi devrinde Asur'un gururu alaşağı edilecek diyor. Yani Irak işgal edilecek. Gururu alaşağı edilecek. Yani onurlarıyla oynanacak. Hakikaten onurlarıyla oynandı. Değil mi? Hatırlıyorsunuz o dönemi. Onurlarıyla oynandı. Mehdi devrinde Asur'un gururu alaşağı edilecek. Mısır'ın krallık asası elinden alınacak. Mısır'ın meşru lideri devrilecek diyor. Mehdi devrinin özelliği olarak bakın Tevrat'ta geçiyor. O devir diyor herkesi kendi komşusunun ve kralının eline teslim edeceğim. Şimdi mesela teröristler kendi komşusunu şehit ediyor. Ve bak herkesi kendi komşusunun ve kendi kralının eline teslim edeceğim. Nasıl oldu? Saddam kendi halkını ezdi. Hafız Esad ne yaptı? Kendi halkını ezdi. Şimdi Beşar Esad ne yapıyor? Kendi halkını eziyor. Onun elinde halk. Ve ezim ezim eziliyorlar. Ben de diyor halkı ellerinden kurtarmayacağım. Yani ezilmelerine izin vereceğim diyor Allah. Çünkü emri bil maruf yapmıyorlar, nehyan münker yapmıyorlar, İslam'ı yaşamıyorlar, dini yaymıyorlar. Ahir zaman bahsederken yine falcılar yalan görümler görür. Falcılar yalan görümler görür. Ve gerçek yanı olmayan düşler anlatarak boşuna avuturlar insanları diyor. İşte yarın şu olacak, bu olacak var ya, fal bak anlatıyorlar falan. Bunların hükmünü anlatıyor. Ahir zamanda diyor ki o zaman, ahir zaman için o zaman Rab halkın üzerinde görünecek. Yani halkın üzerine, insanın üzerine etkisi görülecek. Oku şimşek gibi çakacak. Yani buradaki oktan kasıt Mehdi'nin meydana getireceği aydınlık. Şimşek gibi. Ok olarak belirtmiş. Allah'ın oku olarak. İnşallah. Oku şimşek gibi çakacak. Düşmanlarını yok edecek diyor Allah. Mehdi'nin, Moşiyah'ın.
İşte kralın diyor Mehdi için. O adil kurtarıcı ve alçak gönüllüdür. Yani adildir, adaletlidir. Mehdi'nin birinci vasfı zaten adaletidir. Adil olmasıdır. Alçak gönüllüdür. O devirde Musevilerin de İsrail'e döneceği belirtiliyor. Hakikaten bak 3000 yıldan sonra ilk defa geri döndüler. Yani uzun sürgün döneminden sonra İsrail'e geri dönüyor. Mehdi devrinde olacak diyor. Oraya dönüşleri. Yani Moşiyah zamanında. Hocam bir soru sormuyorum ama diyor süper ötesi süpersiniz. Hocam maşallah diyor. Bak diyor ki deccaliyet için. Kolu tamamen kurusun diyor. Ayette ne diyor Ebu Leheb? İki elin kurusun diyor. İki kolun kurusun. Tevrat bak 4000 yıl öncesinden bildiriyor. Kolu tamamen kurusun diyor Deccal'in. Sağ gözü kör olsun. Hadiste ahir zamanda gelecek Deccal'in de sağ gözü kör. Tevrat'ta belirtiyor.
Mutabık. Maşallah.
Tam mutabık. Mehdi'yi oka benzetiyor. Ok. Ok gibidir diyor. Şimşek gibi çakacak diyor. Evet. Uçan bir uzunluğu 20 arşın, genişliği 10 arşınlık bir tomar görünümünde bir şeyin varlığından bahsediyor. Kerestesiyle taşlarıyla birlikte evleri tamamen yok edecek diyor. Burada bir açıkça roketten <laughs> bahsediyor. Değil mi?
Evet.
Bak. Uçan diyor. Ve role tarzında görünümde yani yuvarlak, silindirik bir şey. Uzunluğu 20 arşın. Havada uçacak diyor. Kerestesiyle taşları birlikte evlerin tümünü yok edecek diyor.
Evet.
Evet.